Evet beyler bayanlar, yepyeni bir Conan Exiles bölümünden herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde sizi Sunken City'ye davet ediyorum. Burayı gezeceğiz. Burayla ilgili bilgiler vereceğim size. Oldukça büyük ve gerçekten çok tehlikeli bir yer. Sular altında kalmış batık bir şehirden bahsediyorum. Ve içinde oldukça değişik böyle balıkla insan arası böyle garip yaratıklar falan var ve çok güçlüler. İnanılmaz güçlüler. Ve size tavsiyem buraya kesinlikle yüksek bir level'da gelmeniz ve yanınızda illa bir savaşçı olması şart. Bunun altını çiziyorum. Buraya tek gelmemeye dikkat edin çünkü muhtemelen ölürsünüz. Çok zor bir yer. Ve burayla ilgili bilmeniz gereken konularla ilgili bir bölüm çekiyorum. Çünkü bir sürü öğreneceğiniz şey var. Hemen videomuza devam edelim. Şimdi buraya gitmek için bir kayık kullanıyoruz. Ve bu kayık bizi paralel bir evrenden The Sunken City'ye götürüyor. Gördüğünüz kayık bu. Hemen map'tan konumunu göstereyim size. Şöyle büyütelim biraz. Şu an tam olarak buradayım. Suya yakın bir yerdeyim. Ve burası orman. Yani ormanın ücra bir köşesinde bu olduğum lokasyondan bu kayığı bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir etrafı göstereyim. Geldiğinizde en azından yer temin etmek için, yani anlamak için etrafa bakıp bulabilirsiniz. Ve şurada da bir tane sopa görüyorsunuz. Bunun yanına geldiğinizde E'ye bastığınız zaman Broken Oar diye bir şey öğreniyorsunuz. Bu bir vurma itemi. Yani küreğin sapı Türkçesi. Ve damage'ı da oldukça yüksek. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Blacksmith'te yapabiliyorsunuz. Pardon, çok affedersiniz. Carpenter'da yapabiliyorsunuz bunu. Sadece Shaped Wood ve odun istiyor yanlış hatırlamıyorsam. Yapımı oldukça basit ve oldukça da etkili bir silah olarak kullanabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Şimdi hemen hızlıca kayığın yanına gidip gördüğünüz gibi Travel to Sunken City yazıyor. Yani Sunken City'yi ziyaret edin, gezin anlamında. Hemen E'ye basıyoruz. Evet, E tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi başka bir boyuta geçtik. Ve burası mükemmel bir boyut. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Suyun içine bakar mısınız? Yani daha net olamaz. Keşke insana bizim denizlerimiz de böyle olsa dedirtiyor. Pırıl pırıl yani. Etraf gördüğünüz gibi her yer deniz. Buradan yüzerek falan çıkamıyorsunuz. Tekrar kayıkla geri dönmeniz gerekiyor. Tabii buradaki asıl amacımız size göstermem gereken yerler var. Onun için buraya geldik.
Burada altta gördüğünüz gibi bir yazılar falan çıktı. Burayla ilgili bilgiler veriyor. Böyle garip hiyeraftik mi derler? Öyle desenler falan var. Bir şeyi sembolize ediyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi burada bir mini boss'umuz var. Şu karşıda gördüğünüz. Bu kitap önemli değil. Bunu okumasanız da olur. Buranın bilgisiyle ilgili yazılar yazıyor. Hemen bunu keselim. Bunu yakalayamıyorsunuz bu arada. Öldürmeniz gerekiyor. Ve buradakilerin hepsi isimli savaşçı. Haberiniz olsun ve oldukça güçlüler. Lemurian savaşçıları. Verdikleri itemler çok iyi değil. Şimdi bu dayıoğlu bize kesince bir item verecek. İnci. Onunla da ilgili ne yapacağınızı söyleyeceğim size. Önce bir keselim. Bunu kesmek çok zor değil savaşçınızda. Benim hatun utanmasa tek atacak. Şimdi gördüğünüz gibi Pearl diye inci verdi. Yani Türkçesi inci bunun arkadaşlar. 11 tane inci verdi. Bu incilerle ne yapacağımızı şimdi size söyleyeceğim. Öncelikle bunu kestikten sonra şurada bir balta görüyorsunuz. Savaş baltası. Buna press E yaptığınızda Ancient Lemurian Axe'ı öğrenmiş oluyorsunuz. Ben yanıma bir tane aldım size göstermek için. Blacksmith'te craftlıyorsunuz. Bu aks'ı craftlıyor. 51'e 13 vuruyor ve 1350 de durability'si var. Peki bunun durability'sini yükseltebiliyor muyuz? Kesinlikle evet. O yüzden yanıma bir tane Master Weapon Fitting aldım. Yani bunun gücünü bayağı bir yükseltecek. Bunu daha etkili bir silah haline getirecek bir kit kullanıyorum. Şimdi tekrar değerlere bakıyorsunuz. 51, 13. Kiti koyduğumuzda durability'sinin 675'e düştüğünü gördük ama 56'ya 25'e çıktı gücü ve acayip güçlü hale geldi. Durability biraz düştü evet ama gücüne güç kattık. Bunun için kullanılabilir. Bunu da tekrar materyal temin ettiğinizde şimdi göstereceğim birazdan size. Onunla da tamir edebiliyorsunuz ya da Legendary Weapon Kit'le de bunu tamir edebiliyorsunuz. Yani şuradaki kitle de Legendary Weapon'la bunu tamir edebiliyorsunuz kırılınca. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Bu üst kısma doğru hiç geçmiyoruz. Orada bir iki tane savaşçı var. Çok önemli değil. Bizim gitmemiz gereken yer alt kısım. Çünkü birazdan oldukça fazla şekilde yüzmemiz gerekecek. Şunları hızlıca kesip gördüğünüz gibi hepsi isimli savaşçı. Bunları bu arada yakalayabiliyorsunuz. Yakalayıp götürebilirsiniz yani. Tabi ipi hiç elinizden bırakmamanız gerekiyor. Ya da kaya bindiğimiz yeri hatırlıyorsunuz. Oraya yakın bir yere köle bence atarsanız bunları yakalayıp direkt dışarı çıkarıp onun içinde temleyebilirsiniz. Yani yetiştirebilirsiniz.
Şimdi bunu hallettik. Bu arada pardon, ben size incilerle ilgili bilgi verecektim. Gördüğünüz şu inciler 100 tane olduğunda hemen map'tan göstereyim size. Bu Kaptan Quartus'un yanında videolarımda bölümleri var. Yumurta aldığımız yerler var arkadaşlar. Yumurta aldığımız yerlerde bir gemi var ve onun en üstünde bir satıcı var. Buna 100 tane inci biriktirip gittiğinizde size bir tane oyunda olmayan, asla bulamayacağınız bir kılıç veriyor. Bir de kalkan veriyor. Yani ikisi de 200 yapıyor. Yani 200 inci toplarsanız o kalkan ve kılıcı alabiliyorsunuz. Ya da hangisini tercih ederseniz en az bir 100 inci götürmeniz gerekiyor ona. Şimdi bununla ilgili bir resim ekrana gelecek. Yani ne kazandığınızı görmeniz için ekrana şu an bir resim koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu kalkan ve kılıcı alabiliyorsunuz 100 inci karşılığında. Bu da ekstra bir bilgi olsun size. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Bunun için ben yanıma Reptide aldım. Bunun ne olduğunu soranlara hemen söyleyeyim. Bu bir çeşit item, yani vurma itemi. Fakat fırlatılabiliyor. Bu şu demek, bunu kullanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani fight'ta bunu kullanırsanız ve yanlışlıkla sağ tık yaparsanız bunu fırlatıyor ve bulmanız zor. Yani kaybedebilirsiniz ki bu çok zor çıkan bir item. Bu da The Unnamed City'de, yani şu kırmızı şehirde yarasa boss'undan çıkıyor. Sadece ve random şekilde çıkıyor. Yani biraz düşürmesi zor bir item. Düşürünce de gözünüz gibi bakmanız lazım. Gerekirse üstünüzde taşımayın. Hani bu gibi yerlere gelmeyeceksiniz. Bu yarasa ile ilgili şu an bununla da ilgili bir resim hemen ekranda paylaşıyorum. Evet, gördüğünüz yarasadan çıkıyor bu reptide. Sadece ondan temin edebilirsiniz. Peki ne işe yarıyor? Elimize aldık. Gördüğünüz gibi ekranın sol tarafında Water Breathing yazıyor. Yani suda nefes almamızı sağlayan bir item bu ve sınırsız şekilde nefes alıyorsunuz suda. Yani oyunda potlar var bununla ilgili ama süreli. Yani bu oyunda tek geçebileceğiniz bir item bu konuda. Oldukça değerli bir item. Şimdi göreceksiniz ne işe yaradığını. Hemen suya dalıyorum. Gördüğünüz gibi şu an sınırsız şekilde nefes alıyorum. Peki bunu elimden bırakırsam ne olur? Hemen onu da göstereyim size. En azından nasıl bir item olduğunu görmenizi istiyorum. Elimden bıraktım. Suya girdim. Gördüğünüz gibi ekranda şu an breathe diye bir ibare çıkmaya başladı ve nefesimiz gidiyor. Ve bu bittiğinde de çok hızlı bir şekilde ölüyoruz. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Yani buraya ya potla gelmeniz lazım. Nefes almanızı sağlayan potlar var. Yapılabiliyor. Fakat süresi daha az. Yani çok fazla kullanamıyorsunuz. En az yanınızda bir 10 tane falan bulunması gerek. Yani buradan çıkmak için.
Ya da dediğim gibi bu itemi çıkarmalısınız önce ve sınırsız şekilde suda nefes alabiliyorsunuz. Aradaki fark bu. İstediğiniz kadar gezin yani. İstediğiniz suda hiçbir şekilde problem olmuyor. Ne kadar derine dalarsanız dalın, kesinlikle hiçbir şekilde problem olmuyor. Şimdi bu batık şehire geldiğimizde gördüğünüz gibi etraf mavi ışıklı yerlerle dolu. Bunların hepsinde ayrı bosslar var arkadaşlar ve oldukça tehlikeliler. Biz şimdi en baştan başlayacağız. Sıra sıra gitmek için. Sizin de kafanız karışmasın. O yüzden yüzeceğim biraz. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle biraz diplere dalayım da. Sizin de gözünüz bayram etsin. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Burada bir sürü chest de var bu arada. Gizli chestler. İçinden sadece altın, steel var vesaire çıkıyor. Tercih edebilirsiniz. Biraz aramanız gerekiyor. Belirli yerlere chest koymuşlar. Yani şöyle düşünün. Batık bir su şehri ve etrafı chestlerle dolu. Hemen bir tanesi burada mesela. Ona bakalım. Gördüğünüz gibi random itemler veriyor. Oyun acıktığımı söylüyor. Bu arada buraya gelmişken glowing de toplayabiliyorsunuz. Glowing cop. Biliyorsunuz bunlarla ışık yapabiliyorsunuz ve bazı potlar yapabiliyorsunuz. Buraya inmek için nefes aldığınız potu da bundan yapıyorsunuz. Ve buradaki balıklara dikkat ederseniz farklı balıklar var burada. Ve bu balıklar özel balıklar. Yani köpek balığı vesaire var. Bunları yakalayıp yani trap'ını yaptıktan sonra trap yapabiliyorsunuz burada. Biraz sonra öğreteceğim size. Konuşamadım orada. Hemen suyun üstüne çıkalım. İlk boss'umuzu keselim. Evet, ilk boss'umuz karşıda. Bunun ismi Kaptan bilmem neydi. Şimdi bir ok atalım. Şöyle bize doğru bir saldırsın. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü felaket şekilde güçlü. Kaptan Bill olmuş ismi. Benim savaşçı gelseydi iyi olurdu. Savaşçı birazdan gelir. Böyle hemen gelmiyorlar. Şu an çıktı suyun içine. Evet, o şimdi halleder. Ben şöyle bir korumaya alayım kendimi. Fena vuruyor Dalincia ya. Bu savaşçıyı hafife almayın. Oldukça güçlü arkadaşlar. Size yani tek atabiliyor. Çünkü combo yaptığında tekte gidiyorsunuz. Ben şu an kalkan tuttuğum için vuramıyor. Ve bu da inci veriyor bu arada. Bir o üstte kestiğimiz inci veriyor. Bir de bu inci veriyor. Bunun dışında inci veren herhangi bir boss ya da yaratık yok. Sadece bunlar veriyor. Hemen şuradaki savaşçıları da keselim. Kölemize saldırmasını söyledim.
Bunlar da böyle çok gerekli itemler vermiyor açıkçası. Bu arada bir bilgi daha vereceğim size. Bu kaptanı öldürdük. Yanına gidip bıçaklıyoruz. Pardon, bu vermiyordu. Pardon, yanlış bilgi olmasın. Bunu bıçaklamasanız da olur. Biraz sonra bıçaklamanız gerekenleri göstereceğim size. Çünkü onların derisini almanız gerekiyor. Şimdi bu Kaptan Bilov'u kestik. Gördüğünüz gibi burada kırık bir taş var. Bunun yanına gelip E'ye bastığınızda buradan bir Lemurian Sword, bir de Shield öğreniyorsunuz. Yani şunun gibi bir shield öğreniyorsunuz. Bir de elimdeki kılıca benzer bir kılıç öğreniyorsunuz. Ve oldukça damage'i de yüksek. Bunu da Blacksmith'te craftlayabiliyorsunuz. Shield'ı da Armorer Bench'te craftlayabiliyorsunuz. Fakat Improved Armor Bench olması gerekiyor. Yani son seviye. Hemen mızrağı elimize alıp tekrar suya dalıyoruz. Şimdi ilk boss'umuzu kestik. Hemen ikinciye gideceğim şuraya. Gördüğünüz gibi su pırıl pırıl. Böyle balıklar, derinlik vesaire çok güzel yapmışlar. Batık kayıklar vesaire. Hemen ikinci boss'umuza doğru gidiyorum. Dediğim gibi eğer bu mızrağı çıkaramazsanız mutlaka pot yaparak gelin buraya. Çünkü bu derin dalışlarda eğer nefesiniz biterse çok hızlı bir şekilde ölüyorsunuz ve itemlerinizi kaybedebilirsiniz. Buna çok dikkat edin. İkinci boss'umuz bu. Bu çok dikkat edilmesi gereken bir boss. Çok tehlikeli. Hemen şuna bir saldırı vereceğim. Benimki geldi mi? Gelmiş. Şuna bir ok atalım. Buna altını çiziyorum tekrar. Çok dikkat edin. Acayip tehlikeli bir yaratık. Bir garip bir ses çıkarıp sizi hemen öldürebiliyor. Benim hatun gelseydi iyi olurdu. Gelmek üzere geldi. Onu oradan uzaklaştırmam lazım. Orada öldürmesin. Canım buraya gel canım. Kız buraya gel kız. Yok, orada öldürecek o onu. Şu gördüğünüz şeyi sesi yapıyor ve bu sizi öldürebiliyor. Kız beni niye dinlemiyor bugün? Ne kadar canı gitmiş görüyorsunuz. Şu hareket yüzünden canı gidiyor. Benim hatun buraya gelse toparlayacak kendini de. Şunu ben yanıma çekeyim o zaman. Öldürecek beni şimdi ya. Şu hareketi yapsın da sonra gideyim.
Allah Allah. Normalde savaşçınız komut verdiğine gelmesi lazım ama bakta mı kaldı, ne oldu orada? Ölecek şapşik. Şimdi gelir umarım. Kendime çektim. Bakta kaldı galiba ya. Bu beni öldürecek. Uf, son anda kaçtım. Onu yapsaydı eğer ve yakalansaydım kesinlikle öldürdüm. Biraz şu suda can basayım. Şimdi yanında olduğum için bu çok etkilenecek. Muhtemelen ölür biraz sonra. Burası oldukça gerçekten tehlikeli yaratıklarla dolu. Çok dikkat edin arkadaşlar. 13.000 küsür HP'si var benim savaşçımın. Canının neredeyse yarısı kaldı gördüğünüz gibi. Çok tehlikeliler yani. Gücünün şu an ne kadar kaldığını göremiyorum. Şu an bir iki tane vuracağım. Evet, ölmüş. Çok güzel. Şimdi onu farmlayacağım. Bıçağı alıyoruz elimize. Gördüğünüz gibi Scales of Dagon diye bir şey verdi bize. Yani derisini aldık. Şu benim hatun bir kendine gelsin. Bakalım ne kadar gücü kalmış. Pardon, bir dip bilgi daha vereyim size, bir not vereyim. Burada savaşçılarınıza müdahale edemiyorsunuz. Yani şu şekilde müdahale edemiyorsunuz. İçine girip inventory'sine ulaşamıyorsunuz. Burayla ilgili böyle bir abuk sabukluk var. Bayağıdır böyle ileride düzeltirler mi bilmiyorum ama onu göz önüne alın. Yani buradaki savaşçı sizi takip ediyor. Takiple ilgili sıkıntı yok. Fakat komutla da ilgili sıkıntı yok aslında. Muhtemelen orada bug'ta kaldığı için bir şey yapamadı. Ama tek sorun şu. Inventory'sine giremiyorsunuz buradan çıkana kadar. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi bu yaratığı da kestikten sonra bu taşın yanına gelip gördüğünüz gibi parlayan taşın E'ye basıyoruz. Ve Lemurian Treant diye bir item öğretti bize. O da bu arkadaşlar. Şu an benim kullandığım.
56'ya 21 kitle birlikte, yani Weapon Master Kit yaptığınızda, içine koyduğunuzda 900 küsür, pardon 1000'e yakın bir durability'si oluyordu. Şu an ben biraz kullandığım için böyle ve 56'ya 21 vuruyor. Bu oldukça yüksek bir rakam. Yani bunu hem PvP'de hem PvE'de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bayağı tehlikeli bir silah yani düşmanlar için. Şimdi şu bizim hatuna ben bir tane healing ok atayım. Bir kendine gelsin canı gücü. Çünkü ulaşamıyoruz hiçbir şekilde ona. Müdahale edemiyoruz. En azından o ok onu kendine getirecektir. Hatta bir tane daha atabilirim. Savaşçılarımıza iyi bakmamız lazım. Şimdi hemen ikinciyi de kestikten sonra devam ediyoruz. Mızrağı elime aldım ve yüzmeye devam ediyorum. Hemen karşıdaki boss'umuza gidiyoruz. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane kaldı kesmemiz gereken boss. Sanırım bu bölümü iki bölüm halinde yayınlayacağım. Çünkü oldukça uzun sürer. Siz de sıkılabilirsiniz izlerken. İki bölüm olması daha mantıklı olacak bence. Şunu da keselim hemen. Bunu da görmüş olun. Şimdi burada da bir tane koca oğlanımız var bizim. Buraya gelip E'ye basıyorsunuz. Bu kapı açılıyor. Bunlar çok tehlikeli değiller. Bunları rahat kesersiniz. Elindeki kalkanı görüyorsunuz. İşte bu kalkanı öğrendik biz burada. Bu kalkanı tamamen aynı şekilde ve kullandığı balta da ilk öğrendiğimiz balta arkadaşlar. Hemen bıçağı elimize alıyoruz ve bunları farmlıyoruz. Scales of Dagon veriyorlar. Yani derilerini alıyoruz. Bu arada bu kılıç, balta vesaire setlerin hepsini bu Scales of Dagon derisiyle yapabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Yani bunu farmlamanız gerekiyor ve her biri birer tane veriyor. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden değerliler yani. Ve balık tuzaklarını, özel balık yakalıyorsunuz. Onları da bununla yapabiliyorsunuz Carpenter'da. Benim hatun bir saldırsa. Bu sarı dumanlara dikkat edin. Zehirleniyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve bu da oldukça tehlikeli bir yaratık. Bunun çok yakınında durmayın. Zehirliyor sizi. Biraz sonra böyle kafasından ışık mışık çıkaracak. Böyle duman atacak. Şu an yapıyor. Gördüğünüz gibi bayağı böyle tehlikeli bir zehir püskürtüyor. Bizim hatun kessin onu hemen. Gücünün yarısı gitmiş zaten.
Evet, ölmek üzere. Biraz da ben yardım edeyim. Hızlı keselim. Evet, öldüğü gibi buradaki dumanlar da kendini durdurdu. Hemen bıçaklıyoruz. Bu da Scales of Dagon verdi ve bir tane Lemurian Warrior Tasset verdi, yani etek verdi. Bunu da Lemurianlardan öğrendikten sonra yapabiliyorsunuz bu eteği. Bu da soğuk için bir kıyafet. Gördüğünüz gibi burada soğuk sembolü var. Bonus Strength veriyor ekstradan. Bu setin tamamı bonus strength veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da tercih edebilirsiniz. Bunu da aldık yanımıza. Evet, bu boss'u da kestikten sonra buradaki duvarlara doğru yöneliyoruz ve böyle kırmızı bir ışık çıkıyor. Buraya da gelip E'ye bastığınızda Dagon's Breath diye bir şey öğretti bize. Nedir bu? Bu bir çeşit pot arkadaşlar. Yani suda nefes almanızı sağlayan bir pot yapıyorsunuz ve bu balık derisiyle, böyle diyelim bunlara, balık derisiyle yapıyorsunuz. Oldukça masraflı bir şey ama oldukça uzun sürede nefes almanızı sağlıyor. Elinizde eğer bu Reptide yoksa. O yüzden kesinlikle bence Reptide bulmanızda fayda var. Çünkü sınırsız şekilde nefes alıyorsunuz. Diğerleri bana göre şu an çöp yani. Ama olmayınca da tabii ki onlar da burada iş yapıyor. Sonuçta boşuna yapılmamış. Evet, kaldı 4 boss'umuz. Bu yüzden ben bu bölümü buradan sonlandırıyorum. Sanırım 2 bölüm halinde bitirebileceğiz burayı. Hem oldukça da rahat rahat gezmiş, siz de görmüş olursunuz. İkinci bölümde tekrar kaldığımız yerden devam etmek üzere. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.